Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ee, ben Nihan. Bugün e, in case you didn't know, e, benim Sünger Bob Hacıyatmaz koleksiyonum var. Hemen şuraya bir yere bir fotoğrafı koyarız. <laughs> Ee, ben onu tamamladım. on altı tane karakteri vardı. Hepsini tamamladım. Ee, bazılarının ikişer tane elimde var. Bazılarını arkadaşlarıma verdim falan. Bazılarını değiştirdik. Tamamladım bir şekilde. Şimdi Flippers beni kırmamış. <laughs> Ve e, benim için yeni şey çıkarmış. E, ne denir ona? Yeni serisinden çıkarmış. Ama bunda daha az karakter var. Bunda sekiz tane var. Bunda sekiz tane karakter var arkadaşlar. E, ben gittim bir tane aldım. Bu arada şunlar çok tatlı duruyor bence. Şu gözleri falan. Umarım çıkan figürler de böyle gözleri böyle çok salak salak bakıyordur. E, her neyse. Bundan bir tane aldım Ted'den ve e, bu normal fiyatından daha pahalı satılıyor Ted'de. O yüzden alacaksanız e, Rossmann'dan falan bulun, alın.
A few moments later.
Rossmann'da daha pahalıya satılıyor bunlar. E, e, bunlar Rossmann'da daha ucuza satılıyorlar. Ve e, şu an hani pahalanmış mıdır bilmiyorum ama normalde daha ucuza satılıyorlar. E, İrem Marina'daydı ve o şey almış. Bunların bir de My Little Pony'leri çıkmış ve My Little Pony'leri de istiyordum ben. Olmadı onları almaya da şeye giderim. E, Rossmann'a. Ama bunlar Rossmann'da yokmuş. Bunları Ted'den aldırdım İrem'e. Şimdi ben kendim bir tane aldım Ted'den, tamam mı? Sonra e, o sıra anneme de çiçek alıyordum. Bugün Kadınlar Günü. Bütün kadınların buradan Kadınlar Günü'nü kutluyorum. E, çiçek aldım. Çiçek alırken de bundan aldım. Çok daha pahalı olmasın diye diğerlerini almamıştım. Ama sonra İrem gelirken İrem'e aldırdım çünkü yol üstünde. E, bunları da aldım. Bunları da açacağız şimdi bu videoda. Şimdi arkadaşlar ben ilk önce şey istiyorum. Wonder Woman çıksın istiyorum. Ee, bir göstereyim ya. Neyse sonra göstereyim. Wonder Woman çıksın istiyorum. Ee, sonra da Joker çıksın. Joker. Az önce odaklamak için bunun üstüne dokunacaktım arada. Neyse. Ee, Wonder Woman çıksın istiyorum bana ilk. Sonra Joker çıksın. Çünkü Joker'in gözleri çok... Ay hepsi çıksın çok tatlı ama Wonder Woman çıksın önce. Sonra Flash çıksın. Flash'ın da çok tatlı gözleri. Bakın Wonder Woman, Joker, Flash, Batman, Aquaman, Superman, Robin, Green Lantern. Böyle istiyorum sıralamalarını. Böyle çıksın. Tamam, şimdi açabiliriz. Ee, şekerleri yine üst... Aa, şekerleri değiştirmişler mi bakayım? Şeker değiştirmemişler. Abi insan hani rengine uygun olsun diye mavi yapar yani.
Tamam. Ne? Ay çok tatlı arkadaşlar. Hemen göstereyim. Bakar mısınız? Çok tatlı gözleri. Ve bir şey diyeyim mi? Ben e, bunları daha çok seviyorum. Şey olarak. E, Hello Kitty'lere göre yani. Çünkü bunların hepsi birbirinden farklı görünüyor. Ama Hello Kitty'lerin hepsi birbirine çok benzer duruyorlar. Ben o yüzden sevmiyorum Hello Kitty Hacı Yatmazların. Hani Hello Kitty'nin um, bir dakika. Şu an gösteremeyeceğim galiba da. Bir dakika. Şunlar Hello Kitty figürleri. Ben bunu buraya yapıştırdım bazılarını ama bazılarını üşendiğim için yapıştırmadım. Ee, burada peanutlar falan da var. Ted'de peanut da vardı ama hepsini bir anda paramı harcamak istemedim. Ee, her neyse. Hello Kitty'lerin yani sürpriz yumurtaları çok daha güzel. Bu arada Ted'de peanut değil, e, Smurfs vardı. O yüzden karışamam ama çok tatlı bu. Çok beğendim. Tamam. Şimdi devam ediyoruz. Aa, bir dakika. Hı. Bakın böyle broşürü. <clears throat> Broşürünü de hemen gösterelim. Her seferinde kameranın yerini değiştirirken yaşadığım ızdırap gerçekten arkadaşlar. Ay Flash <laughs> çok tatlı. <laughs> Şu gözlerin mallığına bakar mısınız? Aquaman'la aynı mallığa sahip. Ama Flash daha mal gibi. Neyse çok tatlılar. Hani arkadaşlar Sünger Bob'lar çok güzel. Bunlar çok tatlı. Ama keşke bunları da parlayan koysalarmış. Green Lantern'e parlayan koysalarmış keşke bir tane. Onun parlayan yüzüğü var diye biliyorum. Superman'in gözünden ışın çıkıyor abi. Yani süper kahramanların parlamasından daha mantıklı olan ne olabilir? Hemen işaretledim arkadaşlar, hiç söylemiyorsunuz. Kalem bok gibi yazıyor. Bok gibi işaretledim. Neyse işaretledim işte. Tamam çok uzatıyorum ya. Bu ne, ne biçim bir açıcı? Hemen açıyorum arkadaşlar diğerini. Ay çok tatlı. Ya çok sal... Wait. Why do you look alike? We do look alike. What do you think? Çok tatlı. Bunu da birazdan göstereceğim. Şimdi yine kamerayı değiştirmek istemiyorum. Ve Yine Joker çıktı. Abi sekiz tane var zaten. Ve hiç almamışım. üç tane almışım. Nasıl aynısı çıkıyor ya? Arkadaşlar ya. Oo. Neyse arkadaşlar, üzülmeye gerek yok, bekleyin. Ya çok tatlı bu. Tukan abi de çıkardığımıza göre. Ay çok şeker, ben bunu yerim. Bir de güya ikisini beraber gösterecektim. Aynısı çıktı. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun. Gitti yüz lira. <laughs> Neyse, olur öyle şeyler. Ee, neyse arkadaşlar, olur böyle şeyler. Gitti biraz paramız ama olsun. Ee, sonuçta iki tane yeni Hacı Yatmaz'ım var ve bu çok şeker gerçekten. Neyse, işaretlerim hemen e, şeye. Şuradan. Yani Flash ya da Wonder Woman çıksaydı da çok mutlu olurum ama Wonder Woman çıksaydı keşke. Çok tatlılar. Bir de böyle göbüşlü gibiler ya sanki, çok iyi.
Two days later.
Evet arkadaşlar. Ee, normalde ben o videoyu iki gün önce falan editleyip çoktan atmış olmam gerekiyordu. Ama e, atmadım. Çünkü üşendim editlemeye. Onun yerine şimdi e, Eda ile beraber aldığımız e, bir tane daha Flippers açıp yine o videonun sonuna ekliyorum. Ki biraz daha hem video uzamış olsun hem de e, dört tane atmış olayım. Umarım bundan e, farklı bir şey çıkar Joker'den başka. Açıyorum. En son istediğim çıktı arkadaşlar. Gerçekten olamaz yani böyle bir şey. Niye Wonder Woman çıkmıyor ya? Çok tatlı. Neyse hemen gösterelim. Yani arkadaşlar bakar mısınız? Yani okey ama hani daha güzelleri var yani. Bakar mısınız? Şu, şu gözündeki mallığı bakar mısınız? Ya şu Flash'ın, şu Wonder Woman'ın gözündeki mallığa bakar mısınız yani? Ben bunları istiyorum. Hani Aquaman çıktı, tamam, çok tatlı. Gerçekten haline aşırı benzemiyor bu arada. Filmdeki en azından. Ama şu Flash ya. Flash çıksın, çok tatlı. Wonder Woman Flash yani. Ama gele gele en son istediğim çıkıyor arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Neyse arkadaşlar. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu da böyleydi.
A little longer than a few minutes later.
Arkadaşlar bu planda yoktu. Ee, İrem az önce beni aradı ve dedi ki ben Teddy'ye gittim. Teddy'de bunu gördüm kasada.
Az önceki burada bu arada kasada seni görünce senin aklıma geldin. E, o yüzden aldım dedi. Şimdi bunu da açıyoruz arkadaşlar. Umarım bundan farklı bir şey çıkar ve dondurmamı çıkar. Ki benim dualarım kabul olur artık. Hemen açıyorum. <laughs> Çıkmıyor. Neyse çok güzel. En azından Henry Cavill olduğunu hayal edersem belki güzel olabilir. Tatlı ya. Güzel yine. Teşekkür ederim. İrem'e buradan sponsorum İrem'e teşekkür ediyorum. Hemen arkadan gösterelim. Oha, arkasına şey yapmışlar. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. En azından Superman'im oldu yani, hani daha önemli karakterlerden bir tanesine sahibim artık. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Beni daha çok video yapmaya teşvik edersiniz. Görüşürüz.
Organic ketchup.